sich vor jemandem oder fürchten sich vor etwas dann bir şeyden korkmak ich fürchte mich vor dir senden korkuyorum ich fürchte mich vor dem hund köpekten korkuyorum garantieren für etvas. Bir şey için garanti vermek. Bir şeyi garanti etmek. Ich garantiere dir für eine pünktliche Lieferung. Sana zamanında teslimat için garanti veriyorum. Ich garantiere dir für eine pünktliche Lieferung. gehen um etwas Bir şey söz konusu olmak bir şeyle ilgili olmak es geht um eine wichtige entscheidung önemli bir karar söz konusudur önemli bir kararla ilgili anlamında es geht um eine wichtige entscheidung Gehören zu etwas. Bir şeye ait olmak. Bir şeye dahil olmak. Müzik gehört zu jeder Faya. Müzik her kutlamaya dahildir. Yani her kutlamaya gider anlamında. Ich gehöre zu dieser Gruppe. Bu gruba aitim. Bu grup tanım anlamında. Gelten für jemanden, o da gelten für etwas. Birisi için, bir şey için geçerli olmak. Gezetse gelten für alle, yasalar herkes için geçerlidir. Gewinnen für etwas bir şeye kazandırmak Ich gewinne dich für den plan Seni plana kazandırıyorum Yani plana dahil ediyorum anlamında Ich gewinne dich für dein plan Gewinnen an etwas değer kazanmak Gold, Gewind, Anwert. Altın değer kazanıyor. Gold, Gewind, Anwert. Gewinnen aus etwas. Bir şeyden başka bir şey kazanmak, bir şeyden üretmek anlamında. Man gewinnt Öl aus Oliven zeytinden yağ kazanılır yağ üretilir anlamında man gewinnt öl aus oliven gewöhnen sich an etwas bir şeye alışmak ich gewöhne mich an das klima iklime alışıyorum Ich gewöhne mich an das Klima. Glauben an etwas. Oder Glauben an jemanden. Birche inanmak. Ich glaube an eine bessere Zukunft. Daha iyi bir inanıyorum. Ich glaube an. God. Allah'a inanıyorum. Gratulieren zu etwas. Bir şey için kutlamak. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Doğum gününü kutluyorum. Gratulieren plus dativ. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Gründen sich auf etwas. Bir şey üzerine inşa etmek. Etwas gründet sich auf bestimmte Fakten. Bir şey belirli gerçeklere dayanır belirli realiteler üzerine inşa edilir anlamında Etwas gründet sich auf bestimmte Fakten Halten von etwas bir şeyin arkasında olmak inanmak desteklemek Ich halte von dieser Idee Bu fikirden hoşlanıyorum bu fikre inanıyorum, arkasındayım anlamında. Ich halte von dieser Idee. Halten sich an etwas. Bir şeye uymak. Ich halte mich an die Vorschriften. Kurallara uyarım. Ich halte mich an die Vorschriften. Halten sich für etwas. Bir şey sanmak. Halten sich für etwas. Ich halte dich für einen netten Menschen. Seni kibar bir insan sanıyorum. Yani bu şekilde değerlendiriyorum anlamında. Ich halte dich für einen netten Menschen. handeln von etwas Bir şeyden bahsetmek Ein Film handelt von einem Mord Bir film bir cinayeti konu alıyor Ein Film handelt von einem Mord handeln mit etwas Bir şeyle iştigal etmek Ich handle mit Textilien. Ben tekstil ile ilgileniyorum. İş, uğraş konusu olarak yani. Handelt sich um etwas. Bir şey söz konusu olmak. Es handelt sich hier um eine neue teknoloji. Burada yeni bir teknoloji söz konusudur. Es handelt sich hier um eine neue Technologie. Hängen an jemandem oder hängen an etwas. Birine, bir şeye düşkün olmak. Ich hänge an meine Oma. Büyükanneme düşkünüm. Ich hänge an meinen Büchern. Kitaplarıma düşkünüm. Helfen bei etwas. Bir şey konusunda yardımcı olmak. Ich helfe dir bei der Arbeit. Sana işte yardımcı oluyorum. Ich helfe dir bei der Arbeit. hinweisen auf etwas bir şeyi işaret etmek ich weise dich auf die gefahr hin sana tehlikeyi işaret ediyorum ich weise dich auf die gefahr hin hoffen auf etwas bir şey ummak bir şey ümit etmek ich hoffe auf eine besserung düzelmeyi iyileşmeyi umuyorum ich hoffe auf eine besserung hören auf jemanden oder hören auf etwas birini bir şeyi dinlemek, kulak vermek. Ich höre auf dich. Ich höre auf die Warnung. Sana kulak veriyorum. Uyarıya kulak veriyorum. Ich höre auf dich. Ich höre auf die Warnung. Hungern nach etwas bir şeye aç olmak bir şeye özlem duymak ich hungere nach abenteuern maceralara özlem duyuyorum informieren über etwas bir şey hakkında bilgilendirmek ich informiere dich über die Termin ändering. Seni tarih değişikliği hakkında bilgilendiriyorum. Ich informiere dich über die Termin ändering. Interessieren sich für etwas. Bir şey ile ilgilenmek. Ich interessiere mich für Politik. Politika ile ilgileniyorum. Ich interessiere mich für Politik. Irren sich in etwas. Bir şey konusunda yanılmak. Ich irre mich in der Tür. Kapıda yanılıyorum. Yani yanlış kapı. Kapı konusunda yanılıyorum. Ich irre in der Tür jammern über etwas bir şey konusunda şikayet etmek sızlanmak ich jammere über meinen gesundheitszustand sağlık durumum hakkında şikayet ediyorum ich jammere über meinen gesundheitszustand Yuben übe etwas. Bir şey üzerine coşmak, aşırı sevinmek. Ich juble über er den Başarıya coşuyorum. Bir şeye aşırı seviniyorum. Ich juble über den Erfolg. mit jemandem ile birlikte kavga etmek. Başkasına, başkalarına karşı. Ich kämpfe mit dir. Kämpfen gegen jemandem. Birine karşı kavga etmek, birine karşı savaşmak. Ich kämpfe gegen dich. Kämpfen für etwas. Bir şey için bir şey uğruna kavga etmek bir şey uğruna mücadele etmek savunma amaçlı yani burada bir savunma amacı var İhkemfe fe für die freiheit özgürlük için savaşıyorum kämpfen um etwas bir şey için kavga etmek mücadele etmek burada elde etmek amaçlı bir şey için kavga ediyorum. Ich kämpfe um mein Recht. Mücadele etme anlamında. Yani hakkım için savaşıyorum, hakkım için kavga ediyorum. Kommen zu etwas. Bir şeye varmak, ulaşmak. Ich komme zu einem anderen Resultat farklı bir sonuca varıyorum. ihkome zu einem anderen resultat. kommen von etwas. bir şeyden ileri gelmek, bir şeyden kaynaklanmak. das kommt von deinem leichtsinn. bu senin düşüncesizliğinden kaynaklanıyor. das kommt von deinem leichtsinn. konfrontieren mit etwas bir şeyle biriyle yüzleştirmek ich konfrontiere dich mit der wahrheit seni gerçekle yüzleştiriyorum ich konfrontiere dich mit der wahrheit man konfrontiere ihn mit seinen kollegen onu meslektaşlarıyla yüzleştiriyor. Man konfrontiere ihn mit seinen Kollegen.